11. mesele. Meyvenin 11. meselesinin başı bir meyvesi cennet ve biri saadet ebediye ve biri rü'yetullah olan iman şecere-i kutsiyesinin hadsiz, külli ve cüz'i meyvelerinden yüzer numuneleri Risale-i Nur'da beyan ve hüccetlerle ispat edildiğinden izahını Sirac'ın Nur'a havale edip külli erkanının değil belki cüz'i ve cüzlerin cüz'i ve hususi meyvelerinden birkaç numune beyan edilecek. Birisi, bir gün bir duada, Ya Rabbi, Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail hürmetlerine ve şefaatlerine, beni cin ve insin şerlerinden muhafaza eyle, mealinde duayı dediğim zaman, Herkesi titreten ve dehşet veren Azrail namını zikrettiğim vakit, gayet tatlı ve tesellidar ve sevimli bir halet hissettim. Elhamdülillah dedim. Azrail'i cidden sevmeye başladım. Melaikiye iman rüknünün bu cüz'i ferdinin pek çok meyvelerinden yalnız bir cüz'i meyvesine gayet kısa bir işaret ederiz. Birisi, insanın en kıymetli ve üstünde titrediği malı, onun ruhudur. Onu zayi olmaktan ve fenadan ve başıboşluktan muhafaza etmek için, kuvvetli ve emin bir ele teslimin derin bir sevinç verdiğini kat'i hissettim.'' ve insanın amelini yazan melekler hatırıma geldi. Baktım aynen bu meyve gibi çok tatlı meyveleri var. Birisi, her insan kıymetli bir sözünü ve fiilini bakileştirmek için iştiyakla kitabet ve şiir, hatta sinema ile hıfzına çalışır. Hususan o fiillerin cennette bakî meyveleri bulunsa, daha ziyade merak eder. Kiramen katibin, insanın omuzlarında durup, onları ebedi manzaralarda göstermek, ve sahiplerine daimi mükafat kazandırmak o kadar bana şirin geldi ki tarif edemem. Sonra ehli dünyanın beni hayatı içtimaiyedeki her şeyden tecrit etmek için de bütün kitaplarımdan ve dostlarımdan ve hizmetçilerimden ve teselli verici işlerden ayrı düşürmeleriyle beraber gurbet vahşeti beni sıkarken ve boş dünya başıma yıkılırken melaikiye imanın pek çok meyvelerinden birisi imdadıma geldi.'' Kainatımı ve dünyamı şenlendirdi, melekler ve ruhanilerle doldurdu. Alemimi sevinçle güldürdü ve ehli dalaletin dünyaları vahşet ve boşluk ve karanlıkla ağladıklarını gösterdi. Hayalim bu meyvenin lezzetiyle mesrur iken, umum peygamberlere imanın pek çok meyvelerinden buna benzer bir tek meyvesini aldı, tattı. Birden bütün geçmiş zamanlardaki enbiyalarla yaşamış gibi onlara imanım ve tasdikim o zamanları ışıklandırdı ve imanımı külli yapıp genişlendirdi. Ve ahir zaman peygamberimizin imana ait olan davalarına binler imza bastırdı, şeytanları susturdu. Birden hikmetül istiaze lemasında kat'i cevabı bulunan bir sual kalbime geldi ki, bu meyveler gibi hadsiz tatlı semereler ve faydeler ve hasenatın gayet güzel neticeleri ve menfaatleri, ve Erhamur gayet merhametkarana tevfikleri ve inayetleri ehli hidayete yardım edip kuvvet verdikleri halde ehli dalalet neden çok defa galebe eder ve bazan 20'si 100 tane ehli hidayeti perişan eder diye manen benden soruldu. Ve bu tefekkür içinde şeytanın gayet zayıf desiselerine karşı Kur'an'ın büyük tahşidatı ve melaikeleri ve Cenabı Hakk'ın yardımını ehli imana göndermesi hatıra geldi. Risale-i Nur'un onun hikmetini kat'i hüccetlerle izahına binaen, o sualin cevabına gayet kısa bir işaret ederiz. Evet, bazen serseri ve gizli, muzır bir adamın bir saraya ateş atmaya çalışması yüzünden, yüzer adamın yapması gibi, yüzer adamın muhafazası ile, ve bazen devlete ve padişaha iltica ile o sarayın vücudu devam edebilir. Çünkü onun vücudu bütün şeraitin ve erkanın ve esbabın vücudu ile olabilir. Fakat onun ademi ve harap olması bir tek şartın ademiyle ile vakı ve bir serserinin bir kibriti ile yanıp mahvolduğu gibi insücin şeytanları az bir fiil ile büyük tahribat ve dehşetli manevi yangınlar yaparlar. Evet, bütün fenalıklar ve günahlar ve şerlerin mayesi ve esasları ademdir, tahriptir. Sureten vücudun altında adem ve bozmak saklıdır. İşte cinni ve insi şeytanlar ve şerirler bu noktaya istinaden gayet zayıf bir kuvvetle hadsiz bir kuvvete karşı dayanıp ehli hak ve hakikatı Cenabı Hakk'ın dergahına ilticaya ve kaçmaya her vakit mecbur ettiğinden Kur'an onları himaye için büyük tahşidat yapar. 99 esma-i ilahiyeyi onların ellerine verir. O düşmanlara karşı sebat etmelerine çok şiddetli emirler verir. Bu cevaptan birden pek büyük bir hakikatin ucu ve azametli, dehşetli bir meselenin esası göründü. Şöyle ki, nasıl ki cennet bütün vücut alemlerinin mahsulatını taşıyor ve dünyanın yetiştirdiği tohumları bâkiyane sümbüllendiriyor, öyle de cehennem dahi Hadsiz dehşetli Adem ve hiçlik alemlerinin çok eliim neticelerini göstermek için o Adem mahsulatlarını kavuruyor ve o dehşetli cehennem fabrikası sair vazifeleri içinde alemi vücut kainatını alemi Adem pisliklerinden temizlettiriyor. Bu dehşetli meselenin şimdilik kapısını açmayacağız. İnşallah sonra izah edilecek. Hem meleklere iman meyvesinden bir cüz'ü ve münker ve nekire ait bir numunesi şudur. Herkes gibi ben dahi muhakkak gireceğim diye mezarıma hayalen girdim ve kabirde yalnız, kimsesiz, karanlık, soğuk, dar bir hapsi münferitte bir tecrid-i mutlak içindeki tevahhuş ve meyusiyetten tedehüş ederken birden münker ve nekir taifesinden iki mübarek arkadaş çıkıp geldiler. Benimle münazaraya başladılar.'' Kalbim ve kabrim genişlediler, nurlandılar, hararetlendiler. Alemi ervaha pencereler açıldı. Ben de şimdi hayalen ve istikbalde hakikaten göreceğim o vaziyete bütün canımla sevindim ve şükrettim. Sarf ve nahiv ilmini okuyan bir medrese talebesinin vefat edip, kabirde münker ve nekirin, men rabbüke, senin Rabbin kimdir diye suallerine karşı kendini medresede zannedip, nahiv ilmiyle cevap vererek, ''Men müptedadır, Rabbüke onun haberidir. Müşkil bir meseleyi benden sorunuz, bu kolaydır.'' diyerek, hem o melaikeleri, hem hazır ruhları, hem o vakayı müşahede eden orada bulunan bir keşfel kubur velisini güldürdü ve rahmeti ilahiyeyi tebessüme getirdi. Azaptan kurtulduğu gibi Risale-i Nur'un bir şehit kahramanı olan merhum Hafız Ali, hapiste meyve risalesini kemali aşkla yazarken ve okurken vefat edip kabirde melaiki suale mahkemedeki gibi meyve hakikatlarıyla cevap verdiği misillü, ben de ve Risale-i Nur şakirtleri de o suallere karşı Risale-i Nur'un parlak ve kuvvetli hüccetleriyle istikbalde hakikaten ve şimdi manen cevap verip onları tasdike ve tahsine ve tebrike sevk edecekler inşallah. Hem meleklere imanın saadet-i dünyeviyeye medar, cüz'i bir numunesi şudur ki, ilmihalden iman dersini alan bir masum çocuğun, yanında ağlayan ve masum bir kardeşinin vefatı için vaveyla eden diğer bir çocuğa, ağlama şükreyle, senin kardeşin meleklerle beraber cennete gitti, orada gezer, bizden daha iyi keyif edecek, melekler gibi uçacak, her yeri seyredebilir deyip, feryad edenin ağlamasını tebessüme ve sevince çevirmesidir ben de aynen bu ağlayan çocuk gibi, bu hazin kışta ve eliyim bir vaziyetimde gayet eliyim iki vefat haberini aldım. Biri hem Ali mekteplerde birinciliği kazanan, hem Risale-i Nur'un hakikatlerini neşreden birader Zadem, merhum Fuat, İkincisi, hacca gidip sekerat içinde tavaf ederken, tavaf içinde vefat eden Alime Hanım namındaki merhume hemşirem. Bu iki akrabamın ölümleri, İhtiyar Risalesinde yazılan merhum Abdurrahman'ın vefatı gibi beni ağlatırken, imanın nuruyla o masum Fuat, o saliha hanım insanlar yerinde meleklere, hurilere arkadaş olduklarını ve bu dünyanın tehlike ve günahlarından kurtulduklarını manen, kalben gördüm. O şiddetli hüzün yerinde büyük bir sevinç hissedip, hem onları, hem Fuad'ın pederi kardeşim Abdülmecid'i, hem kendimi tebrik ederek, Rahimine şükrettim.'' Bu iki merhumeye rahmet duası niyetiyle buraya yazıldı, kaydedildi. Risale-i Nur'daki bütün mizanlar ve müvazeneler, imanın saadeti dünyeviyeye ve uhreviyeye medar meyvelerini beyan ederler. Ve o külli ve büyük meyveler, bu dünyada gösterdikleri saadeti hayatiye ve lezzeti ömür cihetiyle her müminin imanı ona bir saadeti ebediyeyi kazandıracak, belki sümbül verecek, ve o surette inkişaf edecek diye haber verirler. Ve o külli ve pek çok meyvelerinden beş meyvesi meyve imiraj olarak 31. sözün ahirinde ve beş meyvesi 24. sözün 5. dalında numune olarak yazılmış. Erkanı imaniyenin her birinin ayrı ayrı pek çok belki hatsiz meyveleri olduğu gibi mecmunun birden çok meyvelerinden bir meyvesi koca cennet ve biri de saadet ebediye ve biri de belki en tatlısı da rü'yeti ilahiyedir diye başta demiştik. Ve 32. sözün ahirindeki müvazenede imanın saadet idareine medar bir kısım semereleri güzel izah edilmiş. İmana bil kader rüknünün kıymetdar meyveleri bu dünyada bulunduğuna bir delil, umum lisanında men âmene bil kader emine minel keder darbı mesel olmuştur. Yani kadere iman eden gamlardan kurtulur. Risale-i Kader'in ahirinde güzel bir temsil ile iki adamın şahane bir sarayın bahçesine girmesiyle bir külli meyvesi beyan edilmiş. Hatta ben kendi hayatımda binler tecrübelerimle gördüm ve bildim ki kadere iman olmazsa hayatı dünyeviye saadeti mahvolur. Elim musibetlerde ne vakit kadere iman cihetine bakardım, musibet gayet hafifleşiyor görüyordum.'' ve kadere iman etmeyen nasıl yaşayabilir diye hayret ederdim. Melaikiye iman rüknünün külli meyvelerinden birisine, 22. sözün 2. makamında şöyle işaret edilmiş ki, Azrail aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a münacaat edip demiş, kabz ervah vazifesinde senin ibadın benden küsecekler, şekva edecekler. Ona cevaben denilmiş, senin vazifene hastalıkları ve musibetleri perde yapacağım.'' ta ibadımın şekvaları onlara gitsin, sana gelmesin. Aynen bu perdeler gibi Azrail aleyhisselamın vazifesi de bir perdedir. Ta haksız şekvalar Cenab-ı Hakk'a gitmesin. Çünkü ölümdeki hikmet ve rahmet ve güzellik ve maslahat cihetini herkes göremez. Zahire bakıp itiraz eder, şekvaya başlar. İşte bu haksız şekvalar rahimi mutlaka gitmemek hikmetiyle Azrail aleyhisselam perde olmuş. Aynen bunun gibi bütün meleklerin, belki bütün esbab zahiriyenin vazifeleri, izzet-i rububiyetin perdeleridir. Ta güzellikleri görünmeyen ve hikmetleri bilinmeyen şeylerde, kudret-i ilahiyenin izzeti ve kutsiyeti ve rahmetinin ihatası muhafaza edilsin, itiraza hedef olmasın ve hassis ve ehemmiyetsiz ve merhametsiz şeyler ile kudretin mübaşereti nazar-ı zahiri de görünmesin yoksa hiçbir sebebin hakiki tesiri ve icada hiç kabiliyeti olmadığını, her şeyde tevhid sikkeleri kat'i gösterdiğini Risale-i Nur hadsi delilleriyle ispat etmiş. Halk etmek, icat etmek ona mahsustur. Esbab yalnız bir perdedir. Melaike gibi zişuur olanların yalnız cüz-i ihtiyariyle cüz icatsız kes denilen bir nevi hizmet-i fıtriye ve ameli bir nevi ubudiyetten başka ellerinde yoktur. Evet, izzet ve azamet isterler ki, esbab, perdedarı, desti, kudret ola aklın nazarında, tevhid ve ehadiyet isterler ki, esbab, ellerini çeksinler tesiri hakikiden. İşte nasıl ki melekler ve umuru hayriyede ve vücudiyede istihdam edilen zahiri sebepler, güzellikleri görünmeyen ve bilinmeyen şeylerde kudret-i Rabbaniye'yi kusurdan, zulümden muhafaza edip, takdis ve tesbih-i ilahide birer vesiledirler. Aynen öyle de cinni ve insi şeytanlar ve muzır maddelerin umur-u şerriyede ve ademiyede istimalleri dahi yine kudreti subhaniyeyi gadirden ve haksız itirazlardan ve şekvalara hedef olmaktan kurtarmak ile takdis ve tesbihat rabbaniyeye ve kainattaki bütün kusurattan müberra ve münezzehiyetine hizmet ediyorlar. Çünkü bütün kusurlar Adem'den ve kabiliyetsizlikten ve tahripten ve vazife yapmamaktan ki birer Adem'dirler ve vücudi olmayan Adem'i fiillerden geliyor. Bu şeytani ve şerli perdeler o kusurata merci olup itiraz ve şekvaları bil istihkak kendilerine alarak Cenab-ı Hakk'ın takdisine vesile oluyorlar. Zaten şerli ve ademi ve tahripçi işlerde kuvvet ve iktidar lazım değil.'' Az bir fiil ve cüzi bir kuvvet belki vazifesini yapmamak ile bazen büyük ademler ve bozmaklar oluyor. O şerir failler muktedir zannedilirler. Halbuki ademden başka hiç tesirleri ve cüzi bir kespten hariç bir kuvvetleri yoktur. Fakat o şerler ademden geldiklerinden o şerirler hakiki faildirler. Bil istihkak eğer zîşûr ise cezayı çekerler. Demek seyyatta o fenalar faildirler. Fakat haseneler ve hayırlarda ve ameli salihte vücut olmasından o iyiler hakiki fail ve müessir değiller. Belki kabildirler. Feyzi ilahiyi kabul ederler ve mükafatları dahi sırf bir fazlı ilahidir diye Kur'an-ı Hakim "Ma asabeke min hasenetin fe minallah, min Allah ve ma asabeke min seyyiatin fe nefsik" ferman eder. Elhasıl vücut kainatları ve hadsiz adem alemleri birbirleriyle çarpışırken ve cennet ve cehennem gibi meyveler verirken ve bütün vücut alemleri elhamdülillah elhamdülillah ve bütün adem alemleri subhanallah subhanallah derken ve ihatalı bir kanunu mübareze ile melekler şeytanlarla ve hayırlar şerlerle ta kalbin etrafındaki ilham vesvese ile mücadele ederken Birden meleklere imanın bu meyvesi tecelli eder, meseleyi halledip karanlık kainatı ışıklandırır. Allahu nuru semavati vel ard ayetinin envarından bir nurunu bize gösterir ve bu meyve ne kadar tatlı olduğunu tattırır. İkinci bir külli meyvesine 24. ve Elifler Kerametini gösteren 29. sözler işaret edip parlak bir surette meleklerin vücudunu ve vazifesini ispat etmişler. Evet, kainatın her tarafında, cüz'i ve külli her şeyde, her nevi de kendini tanıttırmak ve sevdirmek için de merhametkârâne bir haşmet rububiyet, elbette o haşmete, o merhamete, o tanıttırmaya, o sevdirmeye karşı şükür ve takdis içinde bir geniş ve ihatalı ve şuurkârâne bir ubudiyetle mukabele etmesi lazım ve kat'idir ve şuursuz cemaat ve erkan-ı azime kainat hesabına o vazifeyi ancak hadsiz melekler görebilir ve o saltanat-ı rububiyetin her tarafta serada süreyyada zeminin temelinde dışında hakimane ve haşmetkerane icraatını onlar temsil edebilirler. Mesela felsefenin ruhsuz kanunları pek karanlık ve vahşetli gösterdikleri hilkat-ı arziye ve vaziyeti fıtriyesini bu meyve ile nurlu, ünsiyetli bir tarzda Sevr ve Hut namlarındaki iki meleğin omuzlarında yani nezaretlerinde ve cennetten getirilen ve fani küreyi arzın baki bir temel taşı olmak yani ileride baki cennete bir kısmını devretmeye bir işaret için sahret namında uhrevi bir madde bir hakikat gönderilip sevr ve hut meleklerine bir noktay istinat edilmiş diye Beni İsrail'in eski peygamberlerinden rivayet var ve İbn Abbas'tan dahi mervidir. Ma teessüf bu kutsi mana mürur zamanla bu teşbih avamın nazarında hakikat telakki edilmekle aklın haricinde bir suret almış. Madem melekler havada gezdikleri gibi toprakta ve taşta ve yerin merkezinde de gezerler, elbette onların ve küre-i arzın üstünde duracak cismani taş ve balığa ve öküze ihtiyaçları yoktur. Hem mesela küre-i arz küre arzın nevileri adedince başlar ve o nevilerin fertleri sayısınca diller ve o fertlerin ağza ve yaprak ve meyveleri miktarınca tesbihatlar yaptığı için elbette o haşmetli ve şuursuz budiyeti fıtriyeyi bilerek şuurdarane temsil edip dergah ı ilahiye takdim etmek için kırk bin başlı ve her başı kırk bin dil ile ve her bir dil ile kırk bin tesbihat yapan bir melek-i müekkeli bulunacak ki, aynı hakikat olarak muhbir-i sadık haber vermiş ve hilkat-ı kainatın en ehemmiyetli neticesi olan insanlarla münasebat-ı Rabbaniye'yi tebliğ ve izhar eden Cebrail aleyhisselam ve zihayat aleminde en haşmetli ve en dehşetli olan diriltmek ve hayat vermek ve ölümle terhis etmekteki halika mahsus olan icraat-ı ilahiyeyi yalnız temsil edip ubudiyetkârâne nezaret eden İsrafil aleyhisselam, ve Azrail aleyhisselam ve hayat dairesinde rahmetin en cemiyetli, en geniş, en zevkli olan rızıktaki ihsanat-ı rahmaniyeye nezaretle beraber, şuursuz şükürleri şuur ile temsil eden Mikail aleyhisselam gibi meleklerin pek acip mahiyette olarak bulunmaları ve vücutları ve ruhların bekaları, saltanat ve haşmet-i rububiyetin muktezasıdır onların ve her birinin mahsus taifelerinin vücutları, kainatta güneş gibi görünen saltanat ve haşmetin vücudu derecesinde kat'idir ve şüphesizdir. Melaikeye ait başka maddeler bunlara kıyas edilsin. Evet, küreyi arzda 400 bin nevileri zihayattan halk eden, hatta en adi ve müteaffin maddelerden ziruhları çoklukla yaratan ve her tarafı onlarla şenlendiren ve mucizatı sanatına karşı onlara dilleriyle maşallah, barakallah, subhanallah dediren ve ihsanat rahmetine mukabil elhamdülillah ve şükrülillah, Allahu ekber o hayvancıklara söylettiren bir Kadir-i ve Cemal elbette bila şek ve la şüphe koca semavata münasip isyansız ve daima ubudiyette olan sekeneleri ve ruhanileri yaratmış, semavatı şenlendirmiş, boş bırakmamış, ve hayvanatın tayifelerinden pek çok ziyade ayrı ayrı nevileri meleklerden icat etmiş ki, bir kısmı küçücük olarak yağmur ve kar katrelerine binip sanat ve rahmet-i ilahiyeyi kendi dilleriyle alkışlıyorlar. Bir kısmı birer seyyar yıldızlara binip fezai kainatta seyahat içinde azamet ve izzet ve haşmet-i rububiyete karşı tekbir ve tehlil ile ubudiyetlerini aleme ilan ediyorlar.'' Evet, zamanı Adem'den beri bütün semavi kitaplar ve dinler, meleklerin vücutlarına ve ubudiyetlerine ittifakları ve bütün asırlarda melekler ile konuşmalar ve muhabereler, kesretli tevatür ile insanlar içinde vuku bulduğunu, nakl ve rivayetleri ise, görmediğimiz Amerika insanlarının vücutları gibi meleklerin vücutlarını ve bizimle alakadar olduklarını kat'i ispat eder. İşte şimdi gel, İman nuruyla bu külli ikinci meyveye bak ve tat. Nasıl kainatı baştan başa şenlendirip, güzelleştirip, bir mescidi ekbere ve büyük bir ibadethaneye çeviriyor. Ve fen ve felsefenin soğuk, hayatsız, zulmetli, dehşetli göstermelerine mukabil, hayatlı, şuurlu, ışıklı, ünsiyetli, tatlı bir kainat göstererek, baki hayatın bir cilve-i lezzetini ehli imana derecesine göre dünyada dahi tattırır. Tetinme Nasıl ki vahdet ve ehadiyet sırrıyla kainatın her tarafında aynı kudret, aynı isim, aynı hikmet, aynı sanat bulunmasıyla Halık'ın vahdet ve tasarrufu ve icat ve rububiyeti ve hallakiyet ve kutsiyeti cüz'i külli her bir masnun hal diliyle ilan ediliyor. Aynen öyle de her tarafta melekleri halk edip, her mahlukun lisan hal ile şuursuz yaptıkları tesbihatı meleklerin ubudiyet kerane dilleriyle yaptırıyor. Meleklerin hiçbir cihette hilafı emir hareketleri yoktur. Halis bir ubudiyetten başka hiçbir icat ve emirsiz hiçbir müdahale, hatta izinsiz şefaatları dahi olmaz. Tam bel ibadun mukramun ve yefalun ma yu'marun sırrına mazhardırlar.